Türkiye ekonomisinde fiyat istikrarını sağlamak, büyüme potansiyelini daha da arttırmak ve uluslararası alanda rekabet gücümüzü pekiştirmek amacıyla geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın sunumlarıyla iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi orta vadeli programımızı açıkladık. Orta vadeli program makroekonomik hedefler ile ekonomik ve sosyal alanlarda izlenecek çatı politikalarımızı açıklarken ülkemizin ekonomik yönetimine dair güçlü bir yol haritası da sunmaktadır. Özellikle enflasyonla mücadele, cari açığın kontrol altına alınması ve sürdürülebilir büyüme hedeflerine odaklanıyor. Bu çerçevede iş dünyamızın ihtiyaç duyduğu yatırım ortamının iyileştirilmesi, finansman kaynaklarına erişimde ve vergi sisteminde yapılacak düzenlemeler ile cari dengeyi korurken üretim ve istihdamın daha da artırılmasını hedefliyoruz. Bu bağlamda istihdam politikalarımızı da sürekli güçlendiriyoruz. Son yıllarda iş gücüne katılım oranında kaydettiğimiz artış ve istihdam alanındaki başarılarımız bu konuda attığımız adımların doğru olduğunu kanıtlar niteliktedir. Kadınların, gençlerin ve dezavantajlı grupların iş gücüne katılımını teşvik eden politikalarımızın sonuçlarını sahada yavaş yavaş görmeye başladık. Bunu sağlamak için de son dönemlerde önemli adımlar attık. Kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi olanların istihdam teşvikini uzattık. Asgari ücret desteğini bildiğiniz gibi yedi yüz liraya çıkardık. Aktif iş gücü programlarımızdaki yükümlülükleri işverenlerimizin lehine kolaylaştırdık. Kısa çalışma ödeneğinde yararlanma şartlarını azalttık. Kadınların iş gücüne katılımını artırmak için İş Pozitif Kadın İstihdam Programı'nı devreye aldık. Meslek lisesi mezunlarının kendi alanlarında ve mesleklerindeki işbaşı eğitim programlarına katıldıkları takdirde asgari ücretin yüzde otuz fazlasını ödemeye başladık. En son geçtiğimiz hafta yine Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın katılımıyla iş gücü uyum programını başlattık. Bu programdan iş gücüne katılmayan işsizler, kadınlar, öğrenciler gibi çalışma hayatında dezavantajlı kesimler özellikle faydalanacaktır. Katılımcılar programa devam ederken aynı zamanda da bir işte çalışabileceklerdir. Bu programla iş gücüne katılımı ve istihdamı arttırmak, toplumun her kesimini iş hayatına kazandırmak ve neticesinde Türkiye'nin ekonomik büyümesini sürdürülebilir kılmak istiyoruz.
Hepinizin bildiği gibi ülkemizin en değerli kaynaklarından biri şüphesiz insan gücümüzdür. Bu insan kaynağı bizim için büyük bir potansiyeli içinde barındırıyor ve bu potansiyeli doğru bir şekilde kullanmanın yalnızca bugünün değil, geleceğin güçlü Türkiye'sini inşa etmede önemli bir rol oynadığını da kabul etmemiz gerekir. Genç, dinamik ve yetenekli nüfusumuzdan maksimum düzeyde faydalanmamız gerektiğinin bilincindeyiz. İş gücü uyum, uyum programının en temel hedeflerinden biri, üretimden uzak kalan insanlarımızı yeniden çalışma hayatına kazandırarak ekonomiye aktif bir şekilde katılmalarını sağlamaktır.